İçerisinde her türlü kötülüğü işleyerek Allah'ı inkara devam eder. Zuhruf suresinin seksen sekizinci ayeti kerimesi. Resulullah'ın Ya Rabbi bunlar iman etmeyen bir kavimdir demesine karşı Allah'a malumdur diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanları hidayete ulaştırmak ve onlara hakkı anlatmak için büyük gayret gösterirdi. Çünkü Allah'ın peygamberleri Allah'ın kullarına Allah'ın emirlerini anlatmakla vazifeli olan insanlardır. Bu arada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Hatemen Nebi olarak dünyaya gelmiştir. Ondan sonra bir daha peygamber gelmeyeceğine göre vazifesini tam ve eksiksiz olarak yapak, yapmak isterdi. Bu durumda doğru yoldan sapan insanlara çok acırdı. İnsanların kendisini yalanlamaları, hakka dönmemeleri, Allah'a ortak koşmaları karşısında çok üzülür ve durumunu Allah'a arz ederdi. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de müşriklere ve kitap ehli olanlara, Allah'ı inkar eden kafirlere hakkı anlattıklarında bu insanların Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i yalanlamaları ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tuzaklar hazırlamaları karşısında Resulullah, Resulullah'ın Ya Rabbi bunlar iman etmeyen bir kavimdir demesine karşı Allahu Teala bunların durumları bana malumdur buyurmuştur. Çünkü bütün insanlar daha evvel galibelada Allahu Teala ile ahitleştiklerinde insanların arzu ve istekleri kendilerine kader olduğundan Allahu Teala kıyamete kadar gelecek olan insanların neler yapacağını ve nasıl bir insan olduklarını bilir.